Herkese selam arkadaşlar. İsmail'in Bitcoin Dünyası olarak bir BitTorrent videosuyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar e, inanılmaz şekilde Instagram'dan bana geri dönüşler sağlıyorsunuz BitTorrent ile alakalı. Defalarca video atmama rağmen, defalarca BitTorrent hakkında konuşmama rağmen tekrar tekrar soruyorsunuz. E ben de haliyle üst üste BitTorrent videoları çekiyorum. Şimdi arkadaşlar e, BitTorrent ile alakalı e, BitTorrent'te son durum ne? Yatırımcılar için BitTorrent haberleri ve daha fazlasını videomuzda bulacaksınız. E, BitTorrent'e geçmeden önce arkadaşlar sizden her zaman rica ediyorum, bana ücretsiz destek olabilmek için izlediğiniz videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanala abone olursanız arkadaşlar bildirimleri açık açmayı unutmayın. Çünkü e, canlı yayınlarından haberiniz olması gerekiyor. Birlikte sohbetlerimiz oluyor. Bu sohbetlere sizin de katılmanız için, sizin de haberdar olmanız için bildirimleri açın. Şimdi yavaş yavaş konumuza geçelim. E, son olarak da arkadaşlar komisyonsuz işlem için ve komisyon nerede işlem yapabilirim, nerede düşük komisyonlu işlem yaparım diyorsunuz. Bu videoyu arkadaşlar, bu videonun açıklama kısmına baktığınızda hem Instagram hesabımı hem de e, düşük komisyonlu ve komisyonsuz işlem yapabileceğiniz siteyi bırakıyorum. E, oradan kaydınızı oluşturabilir. E, dünyanın bir numaralı sitesinden işlem yapabilirsiniz. Ben oralardan işlem yapıyorum. Şimdi BitTorrent'e yavaş yavaş geçelim. Şimdi arkadaşlar BitTorrent'i yorumlamadan önce e, bir Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansını her zaman söylüyorum. Bitcoin dominansı piyasadaki paraların Bitcoin'in ne kadar olduğunu gösterir. Şu anda elli altı nokta elli üç. Bugün bir düşme olmuş. Altcoin'lere kaydı muhtemelen buradaki paralar. Önceki videolarımı izleyin. Bunlarla alakalı bilgiler verdim. Şimdi arkadaşlar son dakika bilgileri olarak BitTorrent ile alakalı biraz bilgiler vereyim yatırımcılara. Arkadaşlar biliyorsunuz tüm zamanların rekorunu birkaç gün önce kırdı. sıfır nokta sıfır yüz otuz beş cent olarak arkadaşlar all time high yani tüm zamanların rekorunu kırdı. Şimdi arkadaşlar son birkaç gündür de BitTorrent düşüşteydi. İnanılmaz şekilde düşüşler gerçekleştirdi. E, bu düşüşlerin neticesinde yüzde olarak söylersem acı ama gerçek arkadaşlar yüzde otuz beşlere kadar, evet yani yüzde otuz beşlere kadar, o seviyelere kadar düştü. Şimdi piyasa değerinde de beş nokta yedi milyar daha geriledi arkadaşlar. Bu e, kötü bir sonuç. E, şimdi kripto para sıralamasında da arkadaşlar yirminci sıradaydı. Bu da e, yirmi beşinci seviyeye gerilmesi, geri gitmesi anlamına geliyor. Yani e, popüler coinler arasında yirmiden yirmi beşe düşmüş. Bu da onun için bir acı reçete ama bugün yine biraz toparladı arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar BitTorrent e, bilmeyenler için söyleyeyim. Dünyanın en büyük e, torrent şirketidir. Torrent şirketinde bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. Şimdi arkadaşlar e, BitTorrent firmasının ürünleri Dosya indirmek için dünya çapında yaygın. Yani BitTorrent'te torrent dosyaları, işte var olan bütün dosyaları e, BitTorrent ürünlerini indirebiliyorsunuz ve dünyanın en büyüğü arkadaşlar BitTorrent bu konuda. O yüzden e, hani torrent siteleri içerisinde yaygın ve büyük olmasının sebebi bu şekilde arkadaşlar e, pumplar yapıp değerini arttırması anlamına geliyor. E, kısacası söyleyeyim, BitTorrent piyasadaki en büyük dosya indirme ağlarındandır. O yüzden de kalitesi ortada ve yatırımcısını uzun vadede üzmeyeceğini düşünüyorum. Videoya başlarken de arkadaşlar şurada yüzde on yedi idi, yüzde on sekizlere doğru çıkıyor. Herhalde video tamamlanana kadar yüzde yirmileri bulur. Şimdi arkadaşlar e, gün içerisinde gün içerisinde BitTorrent sıfır nokta sıfır altı T L'yi görmüş. sıfır nokta sıfır altı T L derken sıfır nokta sıfır altı kuruş. Günün en yükseği de arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz kuruş seviyelerini görmüş. Şimdi e, BitTorrent'in şu anki aralığı arkadaşlar e, günün en yükseğine yakın, e, biraz da artacağını düşünüyorum. Şimdi grafiğine de bakacağım. Grafikle alakalı arkadaşlar sabahki attığım videoda da kanalıma, kanalıma bakın, inceleyin lütfen. Sabahki attığım videoda da e, BitTorrent'in yükseleceğiyle alakalı birkaç bilgi vermişim. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil ama söylediklerimiz oluyor arkadaşlar. Yani e, yanılmıyoruz. BitTorrent e, yatırımcısını da üzmüyoruz. E, çok güzel geri dönüşler alıyorum. Senin sayende satmadım. Düşüşe, yani şuradaki düşüşte arkadaşlar insanlar biraz panik yapmış. E, panik yaptıktan sonra BitTorrent'in daha da düşeceğini düşünmüşler. Ama ben videomda sakin kalın, coinlerinizi bozmayın dediğimde e, BitTorrent'in artacağını, yani ince, incelemelerime istinaden artacağını düşünerek e, satmayın demiştim. Ama tabii ki söylediklerimiz hiçbir zaman öneri veya tavsiye değil arkadaşlar. Bu kendi bizim düşüncemiz, grafiklere bakarak kendi düşüncelerimiz. O yüzden hani son karar sizde. E, siz kendi içerisindeki, kendi içerinizde bir mütabakata vararak e, işlemlerinizi yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar coinler, e, piyasadaki var olan coinler ileride bir para yerine geçecek mi sorularına yavaş yavaş cevap vermeye başladı zaten. E, coinler tabii ki artık para yerine geçiyor. Para yerine de kullanılıyor arkadaşlar. Birçok firmada, birçok kurumsal yerde artık e, Bitcoin başta olmak üzere çoğu yerde kullanılıyor. Şimdi BitTorrent'in de kullanıldığı yerler var. Bunlarla alakalı da size bilgiler vereceğim. E, diğer videolarımda vereyim o konularla alakalı. Çünkü e, siz de bu çünkü videoları ne kadar uzun tutarsam arkadaşlar o kadar şikayet geliyor. Ve ayrıca e, biraz E, videolara eleştiriler de geliyor ama arkadaşlar sizden ricam eleştirileri yaparken biraz e, şey, hani nasıl söyleyeyim, biraz yumuşak bir dille e, eleştirilerinizi yaparsanız benim için de daha iyi olur. Çünkü sert yaptığınız eleştirileri mecburen silmek zorunda kalıyorum. O yüzden hani neredeyse küfre varan eleştiriler oluyor. E, çok büyük destekler de geliyor. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ama bazı insanlar işte arkadaşlar e, yaptığımız işleri çekemiyor mu? Ne diyeyim artık bilemiyorum. Şimdi BitTorrent'in arkadaşlar gün içerisinde dediğim gibi e, bir artışı mevcut. Ben bu artışı biraz daha sürdüreceğini zannediyorum. Yani biraz daha yükselebilir. Şimdi beş dakikalık grafiğe geçtim. beş dakikalık grafikte bir toparlanma mevcut. E, saat yirmi bir itibariyle bir kendisine destek bölgesi yaratmış. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır dokuz sentli bir destek bölgesi yaratmış arkadaşlar. O destek bölgesinden dönmüş. Ufak kendine bir direnç yapmış şurada. sıfır nokta sıfır doksan altı dolar sent olarak bir kendisine destek yapmış. Şurayı kırdıktan sonra arkadaşlar yeni A T H'ye gidebilir. Ama ben bu A T H'yi bir iki gün içerisinde yapacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü bu düşüşten sonra toparlanması biraz zaman alacaktır. Çünkü arkadaşlar Bitcoin sert düşerse yatırımcısı yavaş yavaş e, hani o coin'e yeniden yönelmeye başlar. O yüzden de yapacağınız yatırımlarda hiçbir zaman takip etmediğiniz coin'lere girmeyin. Ama Bittorrent yatırımcısı ve Bittorrent sahipleri güvenilir e, firma diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü kurumsal bir firma arkadaşlar kendi bünyelerinde. Hani insanları da verdikleri güven neticesinde BitTorrent'in de e, ha, bak şu anda evet sıralaması yirmi ikiye çıkmış, yirmi beşti arkadaşlar videoyu söylediğimde. E, ben araştırmalarımda yirmi beşti, şimdi yirmi ikiye çıkmış. Yani yavaş yavaş yükselecektir diye düşünüyorum. Çünkü değer gören bir e, coin. Arkadaşlar videomu tamamlıyorum. Sizden ricam videoyu kapatırken bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalda abone olun ki arkadaşlar bildirimleri açın. Tekrar tekrar söylüyorum. E, canlı yayınlarımıza katılma e, durumu sizin için olacaktır. Herkesi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.